Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu defaki videonun amacı kilo almak isteyenler ya da formunu korumak isteyenler için bir video olacak arkadaşlar. Bir shake tarifi vereceğim size. Shake'imizin malzemeleri de çok basit. Kalorisi hem sağlıklı kalorisi var. Aynı zamanda tatlandırıcı yapay madde herhangi bir şeyimiz yok. Kalori alımını sağlıyor. Yalnız aynı zamanda vitamin, mineral ve protein ihtiyacımızı da fazlasıyla karşılıyor arkadaşlar. Malzemelerimiz neler? Bir ölçek Herbalife Nutrition. Bir ölçek dediğim yalnız yemek kaşığına göre değiştiği için kendi ölçeğiyle iki defa atıyoruz. Aynı zamanda bir adet orta boy muzumuz yaklaşık 150 gram kıvamında. Aynı zamanda 5 yemek kaşığı kadar da yulaf atacağız. Ben bunu göz kararıyla atıyorum. Ve yanında tabii ki bir çay kaşığı kadar da tarçın arkadaşlar. Hemen malzemelere geçelim arkadaşlar. Önce muzumuzu soyuyoruz. Söylediğim gibi muz tercihi tamamen size göre değişebilir. Yalnız muzdaki faydayı ve verimi arttırmak istiyorsanız muzunuz olgunlaşmış olsun arkadaşlar. Olgunlaşmış muz tercih edebilirsiniz. Yulafa geçiyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi yulafı 5 yemek kaşığı kadar atacağız. Ben bunu göz kararı hemen ayarlayacağım. Tamamdır. Ardından bir çay kaşığı kadar tarçın demiştik. Ve son olarak shake'imizi atıyoruz arkadaşlar. Ölçü kaşığınız varsa ölçü kaşığıyla 2 tane atıyoruz. Yoksa da 2 yemek kaşığı atabilirsiniz. Evet. Bunu da hallettik. Ve şimdi geriye sadece kullanacağınız saate göre ve zamana göre değişebilir arkadaşlar. İsterseniz süt de katabilirsiniz. Sindirimini kolaylaştırmak için laktozsuz süt de katabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ama ben suyla tercih ediyorum arkadaşlar. Hem kalorisini fazla yükseltmiyoruz hem de sindirimi konusunda daha rahat olması için su bizim için daha faydalı. Ve suyumuzu da katıyoruz. Evet, şimdi geldik işin en, en, en güzel kısmına. Karıştırma kısmı. Evet, önce katmadan önce kıvam alması için karıştır. Ve işin en güzel kısmı, karışım kısmı.
Evet arkadaşlar, shake'imiz hazır. Hemen çok güzel bir tüyo vereceğim arkadaşlar şu an. Shake'i bitirdik. Bunu kilo almak isteyenler de uygulayabilir. Sağlıklı, fit kalmak isteyenler de uygulayabilir. Yapmamız gereken tek bir yol var. O da şu şekilde. Eğer kilo almak istiyorsan sen bunu öğün yerine direktmen kullanabilirsin. Ya da öğününü kullandın, ara öğününde bunu kullanabilirsin. Çünkü neden? Temiz karbonhidrat, protein, vitamin, mineral var. Kilo vermek istiyorsan da bunu ikiye bölerek gün içindeki öğünlerin yerine kullanabilirsin. Öğün ihtiyacını karşılıyor ve iki öğün yerine geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde formda da kalabilirsin. Tercih ve seçim tamamen senin. Mantık sağlıklı kalmak, fit kalmak. Hemen tadına bakalım. Yaptığımız şeyin tadına bakalım ki sonra hocam yapıyorsun ama denemiyorsun demeyin. Şu şekilde gayet kıvamda. Ve tadına bakalım. İşin en güzel kısmı. <laughs> Tek kelimeyle şahane. Afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.